Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hesap makinesi hakkında bilgiler vereceğim. Bu görmüş olduğunuz normal bir saf veyahut da masum bir hesap makinesi değil. Uzaktan izlenebilen ip gizli kamera hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle biz kutusunu tabii ki geldiğinde bir tane numune istedik. Kutuyu birazcık parçaladık, hırpaladık diyebilirim. İçerisinden ben çıkarttım ki kutu açılışımı yapmayacağız. Direkt cihazla ilgili bilgiler, teknik bilgiler vereceğim. Normal hesap makinesi olarak kullanılabiliyor. O özelliğine sahip. Bir de ekstradan içerisinde gizli kamerası var. Kapağı kaldırdığımızda cihazın hemen burada açma kapatma düğmesi, reset düğmesi, şarj giriş bölümü ve altında hafıza kart giriş yeri mevcut. 128 GB destekliyor. Biz hafıza kartın içerisine takalım. Şu şekilde çipsize bakacak şekilde yerine oturtacağız. Şöyle çıt çıtlı. Sonrasında beyaz düğmeyle sol tarafa çekerek cihazımızı önden açmış olalım ki en azından vereceği sinyali hızlı bir şekilde versin. Burada barkod kodu var cihazın. Şu şekilde göstereyim. Barkod koduna gerek yok. Direkt cihaz kendisi kabul ediyor zaten. Burayı da kapatalım. Bu arada şarj içinde, kutu içerisinde bir kablo çıktı. USB adaptörü çıkmadı. Bir tane kullanma kılavuzu çıktı. Gerçi bu videoyu izledikten sonra kullanma kılavuzuna ihtiyacınız olmayacak. Bunu bu şekilde yerine takıyorsunuz. Şu şekilde. Ben tam takamadım ama şimdi şarj kablosunu bu şekilde yerine takıyorsunuz. Şurada girişi var. Bunu da ister bilgisayarda isterseniz USB adaptörü olan her şeyden şarj edebilirsiniz. Cihazın yaklaşık olarak şarj süresi 2 saat, 2,5 saatte fulleniyor. Yaklaşık olarak da tahminimce 5 saat, 6 saat ayakta kalabiliyor. Bu da yetmiyorsa direkt bir powerbankla cihaz şarjdayken kullanabiliyorsunuz veyahut da direkt bir elektrik şebekesiyle 7/24'te kullanabiliyorsunuz. Cihazın kamera gözü hemen burada 90 derecelik bir açıya sahip. Masa üstünde genellikle kullanımlar için idealdir. Atıyorum bir ofis masasına koyduğunuzda sağ tarafında komple rahat bir şekilde çekebiliyor. Birazdan zaten görüntüsünü göreceğiz birlikte. Uygulamamızdan bahsetmek gerekirse daha önceki uygulamamızı hatırlarsınız. Bu şekilde HD Wi-Fi Cam olarak geçiyor. Hatta öncelikle size mağazada göstereyim. Görsel olarak daha iyi olacak. HD Wi-Fi Cam Pro. Bu şekilde mağazanızda bulacaksınız. Bu Android işletim sisteminde ve iOS'larda mevcuttur. Apple'larda mevcuttur. Hani bu sadece Android işletim sistemine özel bir uygulama değildir. Her iki cihazda da bulunabilir. İkisini de kurulumu yapabilirsiniz. Öncelikle cihazımızı açtık az önce. Buradan da telefonun Wi-Fi bölümüne geliyoruz. Cihazın bize sunmuş olduğu Uzun ID'sini buradan seçiyoruz arkadaşlar. Şurada DGK olarak geçer. Buraya bağlanıyoruz. Şu anda bağlantı yapıldı. Bağlantı yapıldıktan sonra şurada zaten Wi-Fi işaretini gördük. Bekleyelim. Wi-Fi işaretini gelene kadar bekleyelim. Wi-Fi işaretini gördükten sonra buradan çıkıp programa giriş sağlayalım arkadaşlar. Ana sayfaya geliyoruz. Burada bekliyoruz. Burada sağ tarafta artı işareti var. Buradan yeni kamera ve search diyoruz. Buradan da bir tarama yapıyor. Cihazı tarıyor. Az önce üzerine bağlandığımız için. Buradan da bağlanabiliyoruz. Bir seçenek daha var. Onu bir deneyeyim. Sonrasında tekrardan buraya geri gelelim. Şurada bir search tuşu var. Evet, bu search tuşu daha ideal oldu. Diğeri birazcık daha zor. Bu daha basittir. Aynı şekilde tekrarlayacağım. Ana sayfaya geldik. Hemen arama tuşunu, şurada search tuşunu görüyorsunuz. Bastık, bekliyoruz. Buraya da kameramız geldi. Kamerayı seçiyoruz. Sonrasında süre diyoruz. Şu an cihazın online'ını gördük. Şu an arayüzünden izliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Cihazın kendi üzerinden. Şu anda daha uzaktan ID bağlantısını yapmadık. Şöyle, hatta şöyle karşımı göstereyim. Şöyle telefonu göstereyim. Şöyle tekrar yerine koyalım. Şu anda bizim masamız yeri birazcık alçak olduğu için tabii ki biraz daha yerden gösteriyor cihaz. Onu da birazdan size ayarlarını göstereceğim. Şimdi burada ana sayfada ayarlar bölümü var. Burada sağ tarafta izleme ekranında 720, 1080, 2K ve 4K şeklinde seçenekler var. Bunlardan yararlanabiliyorsunuz. 4K yaptığı zaman da tabii ki ekran görüntüsü birazcık daha netleşecektir arkadaşlar. Ben şunu büyütüp daha net bir şekilde görüntü alabiliriz. Şu an görüyorsunuz zaten. Şimdi buradan çıkalım. Buradan tekrar geri dedik. Süre dedik. Şimdi ana ekrana geldik. Şimdi buradaki işlem cihazımızı bulunduğumuz yerdeki modeme bağlamak olacak. Sağ tarafta ayarlar butonu. Buradan da Wi-Fi. Cihaz burada kendini tarattırıyor. Bekliyoruz. Şu an mesela herhangi bir şey çıkmadı. Tekrar basıyoruz. Şu anda geldi. Burada da seviyesini gösteriyor. Sinyal seviyesini gösteriyor. Yani modeme yakınlığın ve uzaklığın şeklinde. Şimdi bizimki Canet. Burada şifreyi gizleyeceğim. Evet, şifre girişini yaptık. Sonrasında süre diyoruz. Ve buradan çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Buradan da biz Wi-Fi'den çıkalım. En azından cihazı kurduğumuzdan emin olalım. Şu an neredeyiz? Mobil verideyiz. Programdan da çıkalım. Kendi balansını yapsın. Yaklaşık olarak 2-3 dakika sürecektir bu kurulum dakikası. Şimdi buradan tekrar şöyle bir girelim. Bakalım belki hızlı da yapabiliyor bazen. Şu an biz Wi-Fi'den çıktık. Yani cihazın kendi arayüzünden çıktık. Zaten burada cihaz kurulum yaptıktan sonra kendi ID'sini saklayacaktır. Bakın burada ilk başta bağlandığımızda o ID komple gizlendi olarak gözüküyor. Şimdi biz buradan burayı kapatıyoruz. Kendi mobil erişimimize geçtik. Hatta programdan çıkalım. Bir daha da giriş sağlayalım buradan. Kurulum bittikten sonra, bağlantı bittikten sonra zaten bu şekilde online yazacak. Şu anda giriş yapalım. Bakın. Bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Şu anda erişim yapıldı. Şu an izlerken buradan cihaz üzerinden ses alabiliyor muyduk ona bakalım. Şurayı açalım. Sesimiz geliyor mu? Ona bakalım. Güzel, ses de güzel geliyor. Yan yana olduğu için büyük ihtimalle yankı yapıyor. İzlerken tabii ki buradaki görüntüyü atıyorum, izliyoruz. Kayıt edebiliyor muyuz? Tekrardan online mi yaptık? Geri geldik. Şimdi burada izliyoruz. Mesela uzaktayız. Burada video işareti tıkladığımız zaman biz burada ne görüyorsak telefonumuzun ekranına kayıt yapıyoruz. Ta ki bu ne zamana kadar biz programdan çıkıp ekranı kapatana kadar bu kayıt devam ediyor. O kayıtları da sonrasında nerede izleyeceğiz? Onu da size birazdan göstereceğim. Şu an mesela yaptığı hareketleri kaydediyor. Şu mesela gecikmeler, hani 1-2 saniyelik gecikmeler bulunduğu yerdeki internetle alakalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. İnternet ne kadar hızlı, görüntü de o kadar hızlı olacaktır. Şimdi buradaki kaydımızı durduralım. Durdurduk. Kaydımız nerede? Ona hemen bakalım. Geri diyelim. Burada alt köşede video işareti var. Buraya tıkladık. Bu da bizim az önceki kaydımız arkadaşlar. Herhalde uygulama seçiyor. Diğer uygulamayı seçelim. Evet. Uygulamayı seçtiği için diğerinde çalışmadı. Bu da az önceki bizim kaydımız arkadaşlar. Geri gelelim. Silmek isteyince de şu şekilde edit sol taraftaymış. Edit diyelim. Buradan seç. Sil. Az önceki kaydımızı sildik arkadaşlar. Bir daha seçeceğim. Şu anda silindi. Geri geldik. Şimdi burada içindeki ayarlara geleceğiz. Buradan tekrar ayarlar sağ tarafta record bölümüne geliyoruz. Bu hafıza kartının içerisindeki yer. Az önce hafıza kartı taktık. 128 GB. Tabi taktıktan sonra buradan öncelikle kayıt yapmadan önce bir formatlama yapmak gerekiyor cihaz üzerinden. Formatlama bir dakikayı bulabiliyor. Bazen erken bitebiliyor. Evet, bu şekilde erken bitti. Şimdi formatlama yaptıktan sonra record'a geri geliyoruz. SD kartı şu anda oluşturuyor. Donesini diyelim. Tekrar giriş yapalım.
Şu an hala oluşturmadı. Çünkü şurada seçenekler olması gerekiyor hafıza kartı ile alakalı. Şimdi birazcık bekleyelim. Hafıza kart biçimlendirdiği için birazdan bağlantısını tekrar kuracak. Evet, online yazısını tekrar geri gördük. Şuradan bakalım. Şimdi geri gelelim. Geri tuşuna bastık. Tekrar ayarlar diyelim. Alarmdan çık. SD kartı gelelim. Evet, 128 GB şu anda resetleme tamamlanmış. Buradaki seçenekler nelerdir arkadaşlar? Burada 5 dakika ile 60 dakika arasında bir seçenek sunuyor size. Genellikle her video 5'er dakikalık şeklinde tek tek devam ediyor. 5 dakika doluyor, tekrar ikinci 5 dakika yapıyor şeklinde. Hafıza kartı dolana kadar veyahut da şarjı bitene kadar bu seçenek ilerliyor. Genellikle 5 dakika kalması da tavsiye oluyor. Burada video kalitesi 720 veyahut da 1080 Full HD olarak yapabiliyorsunuz. Burada da diğer seçenekler. Şurada bir aşağı indirelim. Net bir şekilde görelim. Burada da kaydı durdur. Yani stop video kaydı durdur. Hemen altındaki seçenek devamlı kayıt seçeneği. Bir altındaki de alarm video. Yani bu şudur ki hareket oldukça kayıt yapma özelliğine sahip cihaz. Bir hareket olduğunda cihaz kayıt yapabiliyor. Bu da yaklaşık olarak 30 saniye, işte 1 dakikalık kayıtlar olarak geçiyor. Onun bir altındaki olan seçenek de şu saat diliminde kayıt yapma özelliğine sahip. Atıyorum sabah saat 8'de başlasın. İşte şarjı 5 saat mi gidiyor veya devamlı elektriğe mi bağladın? Tabii o saati size belirlemeniz gerekiyor. Burada seçimini yaptınız. Atıyorum sabah 7'de başlasın. Öğlen 12'de biz bunu bitirelim. Şöyle 12'yi de seçelim. Şu anda seçimimizi yaptık. Sesli kaydetsin. Burada döngüsel çekim de yapsın. Yani hafıza kartı olduğu zaman geriden silerek devam edelim. Hani H264 sıkıştırarak kayıt yaptığı için cihaz. Bu ne demek oluyor? Normal bildiğimiz güvenlik kameralarında da aynı şekilde atıyorum bir ay kayıt yaptıktan sonra geriden silerek, müdahale etmeden geriden silerek devam ediyor. Bu cihazda o özellik sahip olduğu için H264 formatında devam edebiliyor. Şimdi buradaki ayarlarımızı yaptık. Burada Done diyelim. Ayarlarımızı yaptık. Bu şimdi ne yapacak? Sabah işte şarja taktık, doldurduk, ortama koyduk. Sabah 7'de başlayacak. Yaklaşık olarak 3-5 saat sürecek kaydı. Kayıt bittiği zaman, kayıt yani süre bittiği zaman 7 ile 12 arasında kaydını yapacak. Saat kurduğunuz saat bittiği zaman kaydını durduracak. Geçmişe yönelik bir kayıt olacak elinizde. Bu kayıtları da uzaktan izleyebiliyor muyuz? Evet, izleyebiliyoruz arkadaşlar. Ana ekrana geldik. Tekrardan burada videoyu seçtik. Buradan da bakın hafıza kart bölümüne geldik.
Kamerayı seçtik. Buraya tek tek düşüyor. Şimdi bizim o saat dilimi olmadığı için tabii ki buraya bir video atmayacak. 5'er dakikalık olsaydı 5 dakika sonra 5 dakika sonra buraya 5'er dakikalık videoları tek tek sıralayacaktı. Biz buradan da izleyici olabilecektik. Tabii ki onu şu anda biz göremiyoruz. Çünkü 5 dakikalık bir kaydımız henüz tamamlanmadı. Tekrar geri gelelim. İzleme ekranına gelelim. Burada da yapmanız gereken farklı bir şey yok arkadaşlar. Şu ters düz olayı var. Onu da göstereyim şuradan. Ekrana tıkladık. Onu diğer taraftan göstereyim. Şöyle. Şunlar ters düz olayıdır arkadaşlar. Bakın. Ekrana bakın. Ters düz. Hani yanlış açı olarak farklı bir yere koymuşsunuzdur. Ters size geliyordur izlemesi. Buradan da düzeltebiliyorsunuz bunu. Şuradan ters düz yapabiliyorsunuz. Buradan da sesleri dinleyebiliyorsunuz. Ses direkt bağlandı fark ettiyseniz. Dışarı ses veremiyorsun. Mikrofon var ama bu bir işleme yaramıyor arkadaşlar. Ekran görüntüsü resim olarak alabiliyorsunuz burada. Bakın. Sesi zaten duydunuz. Onun haricinde şimdi biz cihazımızı kurduk. Atıyorum işte bazı kişiler evinde deniyor veya ofisinde deniyor. Sonrasında eve gittikleri zaman cihazı göremediklerinden şikayetçi. Yani burada Wi-Fi ağında cihaz kendini göstermiyor. Şurada az önceki kurulumda. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Onu da ben size göstereyim hemen hızlı hızlı. Cihazın arkasında şurada reset düğmesi var. Siyah bir tuş görüyor musunuz arkadaşlar? Burada beyazın yanında olan. Buradan şu anda hissettim basmayı. Bekliyorum yine 10 saniye. Evet. Elimi çektim. Işık komple söndü. Demek ki az önce tam bir randımanda basamadık düğmesine. Hissedemedik daha doğrusu. Bir his vermedi. Şimdi daha iyi his verdi. Şu anda ışık tekrar geri söndü. Yani elimi 10 saniye basılı tuttum. Parmağımı çektiğim zaman ışık komple söndü ve cihaz kendini tekrardan toparlanmaya başladı. Şu an reset atıldı. Ona nasıl anlarız reset atıldığını arkadaşlar? Buradan direkt bakın Wi-Fi'ye geldik. Cihaz direkt geri geldi. Şu anda ikinci kuruluma hazır cihaz. Bu şekilde kurulum yapabilirsiniz. Tabii ki bu buat kamerayla işte çoğu cihazda hemen hemen aynıdır. İçinde kullanılan malzeme aynı. O yüzden de kurulumlar da aynı olarak geçiyor büyük ihtimalle. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, kanalımıza abone değilseniz de abone olmanızı beklerim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.